Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi sizlere e, emekli maaşlarındaki anomaliyi anlatmak istiyorum. Maaşlar büyük ihtimalle bir yerde toplam birleşmeye çalışacak. Altlar yavaş yavaş yukarı çıkacak. Yukarıda bir yerde tek bir rakamda herhalde birleşme. Final o gibi. Eğer ekstradan bir şeyler olmasa, kararlar falan alınmazsa. Tabi biraz da bunu yaratan ekonomik krizler oldu. Şimdi üç emeklinin hikayesini anlatarak, aslında gerçek bunlar, hep maaşlarda her şey gerçek. Anlatarak sizlere bu anomaliyi daha anlaşılır bir hale getirmeye çalışacağım. Üç emeklinin hikayesine şöyle başlayalım. iki bin yirmi iki sonu, iki bin yirmi üç başı. Birinci emekli yedi bin sekiz yüz lira maaş alıyordu. İkinci emekli dört bin sekiz yüz lira maaş alıyor. Üçüncü emekli üç bin sekiz yüz lira maaş alıyor. Ve iki bin yirmi üçe giriyoruz. iki bin yirmi üç yılında yüzde otuz zam ve asgari beş bin beş yüz olsun emekli maaşları dendi. Birinci emekli yedi bin sekiz yüz lira maaş alıyordu. yüzde otuz zamla on bin yüz kırka çıktı maaşı. İkinci emekli dört bin sekiz yüz lira maaş alıyordu. yüzde otuzda altı bin iki yüz kırka çıktı maaşı. Üçüncü emekli üç bin sekiz yüz lira maaş alıyordu. yüzde otuz kurtarmadı. yüzde kırk beşte beş bin beş yüze çıktı maaşı. Tabii ekonomi kötü. Yani beş bin beş yüz neye yeter dendi. Asgari biraz daha artıralım dendi. iki bin yirmi üç yılın üç ay geçti geçmedi bir asgari yedi bin beş yüze çıkaralım dendi. Birinci emekli on bin yüz kırk maaş alıyordu. Ona yeter dediler. Ona zam yapmadılar. İkinci emekli altı bin iki yüz kırk zam yap, altı bin iki yüz kırk lira maaş alıyordu. yedi bin beş yüze çıkarmak için verdikleri yüzde otuzun üzerine yüzde yirmi daha zam vererek yüzde elli altıya çıkarıldı ikinci emeklinin zammı. Üçüncü emekli beş bin beş yüz alıyordu. yüzde kırk beş verilmişti. yedi bin beş yüze çıkarmak için yüzde otuz altı daha vermiş oldular ve üçüncü emekli de yüzde doksan yedi zam almış oldu. iki bin yirmi üç yılına, yılına böyle, yani ilk arasında böyle oldu. Yani on, birinci emekli on bin yüz kırk, ikinci emekli yedi bin beş yüz, üçüncü emekli yedi bin beş yüzde olarak girdiler. Tabi bu her yıl değişebilir. Bu güzel bir örnek olduğu için paylaşmak istedim sizlere. Saygılar, sağ olun.